Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Evet, teselli noktasında, geçmiş olsun makamında hastalarımıza hitaba devam ediyoruz ve diyoruz ki, ey hastalık sebebiyle ibadet ve virtlerinde, tesbihlerinden mahrum kalan ve o mahrumiyetten ve o yapamamaktan teessüf edip üzülen, elem çeken hasta. Evet, daha önce yapmış olduğu bir takım ibadetler var. Yaptığınız, yaptığımız ibadetler var. Farzlara ilave olarak Rabbimizi tesbih ediyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Ve buna benzer kendimize göre la havle ve la kuvvete illa billah diyoruz. Farklı tesbihlerimiz var. Rabbimizi bunlarla anıyor, ona teşekkürlerimizi sunuyoruz. Fakat hasta olunca ister istemez bundan insan mahrum kalıyor. İşte bu noktada bilelim ki ve hadisçe de sabittir ki müttaki olan, takva sahibi olan bir mümin, bir Müslüman hastalık nedeniyle yapamadığı daimi virdinin, sürekli yapmış olduğu ibadetlerin sevabını hastalık zamanında yine kazanır. Güzel bir müjde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun sevgili dostlar. Evet, bize her şeyin en güzelini, en doğrusunu öğretiyor. Ona salat ve selam olsun derken Rabbimize de hamdü senalar olsun diyoruz. Zira onun gibi hem dünyevi hem de uhrevi olarak bizim mutluluğumuzu sağlayacak olan prensipleri bize ulaştırdığı Rabbime de hamdü senalar olsun diyoruz. Evet, farzları mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta sabır ve tevekkül ile ve farzlarını yerine getirmekle o ağır hastalıklı zamanında Diğer sünnetlerin yerini hem halis bir surette hastalık tutar. Evet, demek ki hastalıklar bizim daha önce yapmış olduğumuz farzlara ilave olarak yaptığımız ibadetlerin yerini alabiliyor. Çok güzel. Evet, yani ben şu kadar tesbih çekiyordum. Yatmadan önce şunları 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 okuyor idim. Ama şu anda hastayım, yapamıyorum. Evet, demek ki farzları yerine getiriyorsak sanki onları da yapmışçasına Rabbim bizim hasenat defterimize kaydı kuyut ettiriyor. Evet, kaydettiriyor. Ve biz onları inşallah ahirette göreceğiz. Evet, hem de hastalık insandaki aczini ve zaafını hissettirir. Yani demek ki biz aciziz, biz zayıfız. Bunu hissediyoruz. Diğer sair zamanlarda elimizi açtığımızda, dua ettiğimizde diyoruz ki Ya Rabbi ben şuraya kadar yapıyorum da ha ötesini yapamıyorum. Yok öyle şey. Yani biz ne kadar acizmişiz, ne kadar zayıfmışız, hastalık bize bunu rahatlıkla öğretiyor. Yani iyi bir muallim gerçekten, iyi bir öğretmen. Ee, bakıyorsunuz küçücük bir mikrop, göremediğimiz bir mikrop, hatta normal efendim e, şeylerde bile belli olmayan, mikroskoplarda belli olmayan, ancak o büyük mikroskoplarda rahatlıkla e, bulunabilen, tespit edilebilen bir mikrop bizi ne yapıyor? Aylarca, belki de yıllarca yatağa mahkum ediyor. Eve mahkum ediyor. Evet, o acizliğin diliyle ve o zayıflığın lisanıyla, diliyle halen ve kalen bir dua ettirir bize hastalık. Yani hal dilimizde Ya Rabbi işte ben zayıfım, görüyorsun ki yattım, kalkamıyorum. Ve dil olarak da yine bunu ifade edebiliyoruz. Cenab-ı Hak insana hadsiz bir acizlik ve nihayetsiz bir zayıflık vermiş. Bünyemiz böyle. Demirden değiliz, polattan değiliz, çelikten değiliz. Evet, her an dağılabilecek anlamda et ve kemikten ibaretiz. Evet, bu haliyle daimi bir surette dergâh-i ilahiyeye iltica edip niyaz etmemiz Cenab-ı Hak tarafından isteniliyor. Ta ki biz ona iltica edelim, ona yönelelim ve ona dua edelim. Bir e, ayet-i kerimede "Kul mâ ya'be'u bikum rabbi levlâ duâukum" buyuruluyor. Furkan suresi yetmiş yedinci ayette. Yani eğer duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var, sizin ne öneminiz var ki?
Evet, gerçekten öyle değil midir? Bizim ibadetimiz yoksa, bizim duamız yoksa, Cenab-ı Hak'la bir irtibatımız yoksa, yaratıcımızla bir iletişimimiz yoksa ne önemimiz var bizim? İsterseniz dünya sizin olsun, bizim olsun, benim olsun. Ne yazar yani? Ayetin, bu ayetin sırrıyla insanın yaratılış hikmeti ve e, onun kıymetinin, öneminin nedeni olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan şekva değil, şikayet değil, Allah'a şükretmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu afiyet, afiyeti kesp etmekle kapamamak gerekir. Evet, zaten o hastalık bir memurdur. Vazifesini bitirdiğinde Cenab-ı Hak onu terhis edecek, haydi git diyecek ve o da gidecek. Ama biz tabii ki şifa isteyeceğiz. Hele hele çok çok böyle acı çektiğimizde Rabbimizden isteyeceğiz. Ve <clears throat> bu noktada acizliğimizi, fakirliğimizi Rabbimize tabiri caizse şefaatçi edeceğiz. Yani görüyorsun biz böyleyiz, biz yapamıyoruz. Rabbim bize şifalar ver, bize sağlık ver, bize afiyet ver. Ta ki sana kul olalım, iyi kul olalım. Evet, inşallah bir diğerisinde buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.